Ay Zülkar. Vallahi korkuyorum anlaşılır diye. Annem kurban oldum. Sakin ol ya. Bak doktor da dedi. Sıkıntı yok. Bak birazdan gelirler. Kapa gözlerini hadi. Vallahi bir anlaşılırsa Abdullah Bey'i tamamen kaybederim. Anne her şeyi kontrol altında. Bir şey olmayacak. Yemin ederim. Bak senin bu paniğin bana kalp krizi geçirtecek. Gerçek olacak ayalanımız. Nerede bunlar? Anne. Anne. Oğlum. Oh, i̇yiyim iyiyim korkmayın. Anneciğim çok korkuttum bizi. Ay iyiyim iyiyim çocuklar korkmayın. Hem ben çok geçmiş olsun. Böyle hepiniz ayaklandınız geldiniz mi? Bir kalbim sıkıştı benim geçti sonra. Anne aklımız çıktı. Vallahi annemin dediği gibi değil ha. Doktor dedi ki kalp krizi geçirdi. Bir daha tekrarlanırsa fena şeyler olurmuş. Sürker. Üzmesene çocukları. Ya anneciğim sen bu durumda bile bizi mi düşünüyorsun Allah aşkına? Allah daha gibi kadın acıdan devrildi. Sebep olanların kalbi dursun inşallah. Tövbe de. Benim kimseyle bir işim yok. Niye tövbe diyeyim anne? Sana yazık değil mi? <laughs> Babanızın haberi var mı? Anneciğim bak şimdi sen bunları düşünme. Biz dışarıdayız sen biraz dinlen tamam mı? Yormamızlar kalbine. Hadi biz çıkalım. Hadi. Hadi geç sen. Bakın, kadın bu durumda bile babamı sayıklıyor. Vallahi ben haber verdim. Gelirse gelir, gelmezse de hiçbir şey yapamam. Ya bırak gelmesin Allah aşkına. Zülkar, sen ne oldu? Bir anlatsana hadi. Ya Kurban olduğum sabah mutfağa geldi. Rengini göreceksiniz yani kireç gibi. Sonra kolum uyuşuyor dedi. Hayat abla da buna. Abim benim nereden aklıma gelecek kalp krizi geçireceği? Yani kalktım bir bardak su vereyim dedim. Güm diye yere yığıldı, kurban oldu. Kıyamam annem benim ya. Yazık kadına ya. Allah'tan başını bir yere çarpmadı Ah canım benim Allah'ım korusun ya. Babam eve dönmeden annem kendine gelemez kalp bu şakaya gelmez. Pansi değil. Geliyor. Hah. Bakın annem için idare etmeniz lazım sakın ha tamam. Nasıl durumu? İyi mi? Ya kadın senin yüzünden ölüyordu be. Hiç mi vicdanın yok senin? Sırası değil Fatih. Baba şimdi yüzüne bakıyorsak annem için. Gir bak içeride kadın perişan halde. Eğer birazcık olsun vicdanın varsa bu kadını yüzmekten vazgeç artık. Ne olmuş öyle ya? Yengem iyi mi şimdi? Ee, sen nereden duydun Allah aşkına? Ee, Yengem aradım, açmayınca Nilay aradım, o söyledi. Ay, sağ ol kızım. Kolay gelsin. Nasıl durumu? Merhaba Abdullah Bey. Tansiyonu biraz yüksek ama kontrol altında. Çok geçmiş olsun. Tamam. Ol. Geçmiş olsun. Sen neden geldin? Tamam, ben hanım ben. Hiçbir şey dinlemek istemiyorum Abdullah Bey. Zahmet etmesin. İnan ben de böyle olsun istemezdim. Benim bugün kalbim duruyordu. Ölüyordum ben. Kaç yıllık karını çocuklarının annesinin sebebi olacaktın Abdullah Bey. Ne için? Bir eksik etek için. Ben artık bununla mücadele edemem. Tamam hanım. Allah seni evlatlarına bağışlasın. Ben böyle olsun ister miydim hiç? Yorma kendini bana laf anlatmak için. İlk duyduğumda aklımda bir tek soru vardı. Sürekli kendime neden, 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 neden diye sordum durdum. Neden bana bunu ikinci defa yaşattı? Ben sana benim kalbimi bu kadar hoyratça kullanabileceğim ne yaptım Abdullah Bey? Neye eksik yaptım ben? Güzel mi bulmadın beni? Sevmedin mi? Öyle deme lütfen. Artık özgürsün. Ben canım sokakta bulmadım. Yorma kendini. Bunları daha sonra konuşuruz. Ben buradayım hiçbir yere gitmiyorum. İstesen de gidemezsin zaten. İstesen de gidemezsin. Yenge seni iyi gördüm ya Rabbime bin şükür olsun. Ben artık gideyim kalabalık etmeyeyim. Sağ ol Leman. Ayağına sağlık kızım. Geçmiş olsun. Ben sen geçeceğim Leman yine Anne. Babam kapının önüne tünemiş durumda. Bugün gitmez ben size söyleyeyim. Öyle zor da kimse istemem yanımda. Ne diyor özüm ediliyor? Siz bunları düşünmeyin çocuklar. Babanıza sırtınızı dönmeyin. O ne yaptıysa bana yaptı. Saygısızlık etmeyin siz. Hala bu halde bile onu mu düşünüyorsun anne Allah aşkına ya? Anne savunup durma artık şu adam ya. Tamam babanızla benim aramda. Anneciğim Allah seni bize bağışladı. Çok şükür anne. Sana bir şey olsaydı yemin ederim yaşayamazdım. Ay oğlum tövbe de ne olur nasıl laf o? Selamun kavram Mustafa'm sen niye öylesin? Abi tamam bak güzel şeylerden konuşalım değil mi? canımızı sıkmayalım moral bozmayalım. Tamam tamam. Öyle ölüm ölüm lafı falan yok. Ant verdim bak ne olur.